Kılıçdaroğlu'na PKK'nın destek verdiği çok nettir. Terörist başı Sorosçu Kavala'yı serbest bırakacağını vaat etmesi tartışmasızdır. Bir terörist alçakça ve cüretkar şekilde milletimizi tehdit ederek 14 Mayıs'ta Kılıçdaroğlu kazanamazsa iç savaş çıkar diyebilmiştir. Eğer böyle bir niyet ve planları varsa tavsiyem yanlarına kefenlerini ya da sarı torbalarını alıp gelmelilerdir. Kılıçdaroğlu sabah başka, akşam başkadır. Ankara'da başka, Van ve Ağrı'da bambaşkadır. Zillet İttifakı'nı oluşturan partilerin başkanları da aynısıdır. Bu ittifak abesle direnişini, gayrimilli, gayri ahlaki ve gayrimeşru tutumunu ısrarla sürdürmektedir. Yalan deseniz bunlardadır. Yıkım derseniz bunlardadır. Bunların ortak amacıdır. Ne esef verici bir durumdur ki ülkesine sırt dönmüş, milletine yüz çevirmiş, milli meselelerle ihtilafa düşmüş, iki yüzlü bir muhalefet anlayışı karşımızdadır. Kılıçdaroğlu'na hakim olan siyasi akıl rehinli ve hacizlidir. Bu şahsın irtibatları ve ilişki ağları sancılı ve karanlıktır. Sayın Kılıçdaroğlu, sana söyleye söyleye şu gerçeği kafana sokacağım. Bundan da asla vazgeçmeyeceğim. Sen inkar etsen de Selahattin Demirtaş teröristtir. Ortağın HDP bölücüdür. Türkiye düşmanıdır. Osman Kavala Sorosçudur, casustur, şaibelidir, suçludur. Bir teröristi her taşın altından çıkan sarhoşçu bir taşeronu nasıl serbest bırakacaksın? Bunu nasıl yapacaksın? Bu vaadini nasıl gerçekleştireceksin? Burdur'dan soruyorum. Söyle de öğrenelim, açıkça da bilelim, paylaş da duyalım. Sırrın nedir? Üzerinde çalıştığın zehirli formülün muhtevası nelerden ibarettir? Sıkışınca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin af ilan edeceğini söylemişsin. Avrupa Hakları İnsan Mahkemesi'nin yanlı ve subjektif kararından medet ummuşsun.
Sayın Kılıçdaroğlu, teröristi masum gösteren, teröriste kol kanat geren bir kalpsizin aynı zamanda terörist olacağını, terörün himayesine gireceğini görmüyor musun? Bilmiyor musun? Bundan dolayı hiç mi vicdan azabı çekmiyorsun? Siyasetin yara bere içindedir, ihanet ve melanetin tam göbeğindesin. Ey Kılıçdaroğlu, hala farkında değil misin? CHP'yi götürüp Kandil mağaralarının kapısına çürümüş ceset gibi bırakmaya, teröristlere zırh haline getirmeye hiç mi utanmıyorsun? Aynı şeyleri İYİ Parti için de söylemek mümkün ve mukadderdir. CHP, İYİ Parti, HDP, PKK, fetö ve marjinal sol partiler aynı hedefe kilitlenmişlerdir. Bunlarla bir gelecek olamaz. Bunlara Türkiye emanet edilemez. Bunlara asla güven duyulamaz. Zillet İttifakı sırtını zalimlere, sırtlanlara, akbabalara dayamıştır. Cumhur İttifakı ise varını yoğunu Türk milletine adamış, sinesinden doğduğu milletiyle tek yürek, tek bilek, tek nefes olmuştur.